Ne oldu? Bir şey oldu. Ne oldu?
Ada ters dönmüş suda. Deniz kızı.
No, suda mı ters döndün?
Deniz kızı ters döndü.
Aa, kuyruğunu giymişsin kızım. Nasıl suda ters döndün?
Murat abim kuyruğumu çekerken yaptı.
Dikkat et anneciğim. Nasıl kuyruğunu çekerken mi yaptın Muhammed? Aşk olsun sana.
Evet. Yanlışlıkla oldu.
Ya tamam tamam ağlama anneciğim. Hadi yüz sen. Yüz sen anneciğim.
Al gözlüğü.
Al tak gözlüğü. Kendi gözlüğü var ki Adanın. Ada senin pembe havuz gözlüğün var kızım. Boş ver.
Ama o yoktu.
Tamam tamam anneciğim.
Var havuz gözlüğü senin.
Ya!
Bak bak karnına su atıyor. Ada sen de su at. Ada sen de su at üstüne. Onun üstü ıslansın.
Aa!
Üstü ıslansın.
Hayır.
At annem. Tamam tamam Ada. Tamam evin içine giriyor. Tamam yüz sen hadi yüz. Yüz anneciğim. Kızım bak. Bak sırtına geldi ama çocuğun. Ne yapıyor? Ay Ada Ada Ada. Muhammed. Tamam anneciğim tamam gel. Gel tamam gel. Ad, Muhammed. Git. Git artık seninle konuşmaz. Seninle konuşmaz. Seninle konuşmaz artık. Tamam anneciğim oyna sen. Oyna sen, ben gönderdim onu anneciğim. Tamam. Gönderdim ben onu. Konuşma kızım konuşma. Konuşma abinle. Tamam Ada yapma artık. Bak ıslandı hep camlar falan ıslandı. Kapı ıslanıyor. Yapma artık. Orada mı Muhammed? Orada mı? Abin mi orada?
Orada! Geliyor!
Nerede o? Gelme. Gelme döveriz seni. Vallahi ben atarım seni havuza. Seni havuza ben atarım.
Şimdi, şimdi.
Bak tamam Barbie'lerini veriyor. Tamam bir şey yok. Barbie'lerini veriyor.
Tamam mı?
Ya kıyafetle Barbie'yi niye atıyorsun ya? Biz onu havuza sokmuyoruz. Muhammed.
Hey abi kavgası başladı.
Hayır abi kavgası yok. Hayır. Tamam git sataşma. Sataşma bize. Dur şurada kurusun kızım. Dur şuraya koyayım da kurusun ya.
Ne yapıyorsun sen deniz kızı?
Sataşma. Tamam bırak bırak deniz kızını. Bırak deniz kızını. Bak Muhammed. Muha- tamam anneciğim tamam. Muhammed gider misin? Tamam ben, ben onu kovalayacağım. Odasına kilitleyeyim mi? Ta- Odasına kilitleyeyim mi Ada abine?
Kitle.
Tamam. Kilitlemeye gidiyorum. Vallahi seni kilitleyeceğim. Gel buraya gel. Gel odana. Çabuk odana. Çabuk çabuk çabuk. Rahat bırak. Rahat bırak. Evet arkadaşlar işte havuzumuz hazır. Önce de çim halımızı serdik. Oy çok güzel oldu ya. Şimdi su doldurmaya başlayacağız. Aa Ada nerede arkadaşlar? Bu arada oyuncaklarını da sepete koymuş. Almayı da unutmuş. Şaşkın ya. Nerede acaba bu Ada? Arkadaşlar siz Ada'yı görebiliyor musunuz? Nereye saklandı? Bakalım bakalım bize bir C E yapar mı Ada? Ada! <laughs> Ada şimdiden havuza girmesin. Hadi dolduruyoruz havuzumuzu artık. Evet al hortumu getir buraya. Havuzun içine koyalım.
Evet.
Evet hepsini al bakalım. Getir getir ucunu evet.
Evet, aç bakalım hepsini. Arkadaşlar hepsini açmaya çalışıyor Ada. Dur ben yardım edeyim. Evet, tut şöyle ucunu anneciğim. Evet, iyice havuzumuza yerleştirelim hortumu. Çek çek çek, hepsini biraz çek. Evet, oradan çek, tamam, koy içerisine. Koy içerisine. Tamam mıyız? Hazır mıyız?
Ama
Bence tam yeri olarak da burası çok uygun arkadaşlar. Güneşte de ısınmış olur havuzumuz. Çünkü havuzun içi dolduktan sonra bir daha yerini değiştiremeyiz Ada. Böyle iyi mi yeri burası? Emin misin?
suyu açtım.
Çoktan suyu açtı bile arkadaşlar Ada. <laughs> Evet, bakalım suyumuz dolacak. Ay Ada ne kadar zamanda dolar acaba bilmiyorum. Dur ben biraz daha açayım.
Buraya gelmesi lazım.
Nereye gelmesi lazım? Ne kadar olacak?
E, su, su alanına gelmesi lazım.
Tamam, o zaman çok fazla açalım arkadaşlar. Çünkü anca doldururuz biz bunu. İnşallah Mişa'nın tuvaleti de ıslanmaz orada, ıslatmayız Ada. Sen havuzu bırak, şey hortumu bırak Ada sen. Bırak anneciğim, içine içine doğru bırak. İçine doğru. Ada bak dışına çık. Ada çıktı dışına. Dedim ama ben sana içine doğru bırak diye. Evet, şöyle içine doğru hortumu koyalım arkadaşlar biz. Ay çok güçlü açmışız ya, hortum da yerinde durmuyor. Evet, şöyle koyalım artık. Ada ben hortumu böyle koydum. Havuz dolu dursun.
<laughs>
Hadi sen sepetini getir, oyuncaklarını getir.
Tamam.
Hazırlamışsın, getirmemişsin şaşkın. Evet, işte oyuncaklarımızı da getirdik.
Ben içine giriyorum.
Nereye giriyorsun?
Giriyorum.
Hayır anneciğim, daha dolmadı. Aa, nereye gireceksin?
Giriyorum.
Kızım dolmadı havuz, su da ısınmadı diyorum sana.
Gireceğim.
İyi Ada sen bilirsin. Girmek istiyorsan gir. Şaşkın ya. Soğuk mu su?
Hmm, kırk
Soğuk değil mi? Bir bakayım bakalım arkadaşlar, soğuk mu değil mi?
Ilıkmış.
Ilık mı? Ada soğuk ya. Çok soğuk. Ada sen bunda ısınana kadar giremezsin, oynayamazsın ama oyuncaklarını tekneni yüzdürebilirsin. Ben sana söyleyeyim, tamam mı?
İçine gireceğim.
Efendim?
İçine gireceğim.
Ay Ada hayır olmaz öyle. Çok soğuk diyorum.
Lütfen.
Soğuk anneciğim, sonra sonra. İstersen tekneni koy şimdiden. Koy tekneni bir görelim bakalım. Arkadaşlar bizdeki ama şey meraka bakar mısınız, heyecana? Su dolmadan tekne koyuyoruz havuza ya. Bilmiyorum. <laughs> Aa yüzüyor gerçekten Ada. Evet, azıcık suda bile arkadaşlar tekne yüzüyor. Barbie'nin teknesi devrilir mi devrilmez mi diyorduk alırken ama gerçekten de devrilmiyor suda Ada.
Bakın.
Evet çok güzel gidiyor. Aa dur şöyle yollayayım ben sana. Yakala Ada. <laughs> Arkadaşlar gerçekten benim bile girip oynayasım geldi.
Çok akıllı.
Ada bence o teknenin Barbie'lerini de al. Dört tane Barbie al. Dört tane Barbie al. Girdir bakalım tekneyi. Koy bakalım. Barbie'ler beni, Barbie'leri koyunca Ada acaba tekne ağırlık yapacak mı? Devrilir mi? Bilmiyorum. Evet şöyle Barbie'lerini koyuyor arkadaşlar.
Süper.
Evet. O Barbie'yi de koy. <laughs> Direksiyonu, direksiyona koy. Ada direksiyonu kim kullanacak? Teknenin arkasına koyuyorsun Barbie'leri.
Diğer Barbie'ler kullanacak.
Diğer Barbie'ler mi? Ha, evet arkadaşlar, iki tane daha Barbie alıyordu. Doğru ya.
Aa bir dakika.
Ne oldu?
Şunu bir takmamız lazım.
Aa, ha, şey, can simiti miydi neydi o Ada?
Can simidi.
Can simiti arkadaşlar, evet. Aa, çok güzel görünüyor Ada ya gerçekten. Bakar mısınız arkadaşlar? Buna bir tane Barbie koyabiliriz Ada, tutunularak yüzer. Evet, deniz kızını da koyuyor Ada. Ay hepsi yüzmeye başladı şimdiden. Ama arkadaşlar biz nereye kadar dolduracağız havuzu biliyor musunuz? Bakın şurada bir sınır var.
Dur.
E, şurada bir çizgi var, sınır var. Buraya kadar dolduracağız arkadaşlar biz. Dolu dolu yüzsün Ada. Öyle değil mi Ada?
Evet.
Tamam, başka hepsini mi koyacaksın?
Hepsini be hepsini.
Evet. Hepsini koyuyor. Tamamdır. Diğerleri yüzsün ya. Yüzsün yüzsün Ada, tekneye artık koyma daha fazla. Ha, şeyi can simiti tamam tamam simite takıyor arkadaşlar. Bilemedim ben. Başka ne kaldı?
Bu Barbie de burayı kullansın.
İyi tamam bakalım.
İşte.
Bence bir Barbie daha koyabilirsin ama sen bilirsin.
Koyacağım sana.
Koyacak mısın? Dikkat et kayma Ada. Ada ayağını iyice kurula halıda. Evet halıyı özellikle koydum arkadaşlar. Havuzdan çıkınca kayıp düşmesin diye. Kuruladın mı? Tamam şimdi gidip Barbie'ni alabilirsin. Evet al bakalım Barbie'ni.
Mayoyu al.
Evet al Barbie'ni.
Hop, hop.
Tamamdır. Evet bütün may- mayolu Barbie'leri koyduk galiba. Ada iyi ki Barbie'lerini de mayolu almışız anneciğim. Yazın bol bol oynarsın artık.
Evet. Hem de bu suya girince.
Evet arkadaşlar bizim sitenin havuzu da var aşağıda. Çok büyük bir havuz. Oraya da bu büyük havuzu ve Adanın oyuncaklarını indirip size harika videolar çekeceğiz. Bu yaz harika olacak. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ayağıma kadar doldu anne.
Doldu mu?
Ayağıma kadar.
Evet. Ada kanalımıza abone olurlarsa havuz videolarımızı da kaçırmazlar değil mi arkadaşların? Ne oldu?
Bak ayağıma geliyor.
Ne yapıyorsun?
Ayağıma bak.
Su ayağına mı geliyor? Arkadaşlar <laughs> su ayağına geliyormuş, ona seviniyor. Ya çok güzel oldu ya teknen.